Merhaba sevgili dinleyici. Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün e, gerçekten katmanlı bir konuya giriyoruz, Carl Jung. Özellikle de onun din ve bireyleşme süreci hakkındaki hani o kendine özgü düşünceleri. Elimizdeki kaynaklarda Jung'un dine neden sadece şey bir inançlar bütünü olarak bakmadığını, hatta bunu kişisel yolculuğun tam merkezine nasıl koyduğunu gösteriyor. Oldukça ilginç.
Evet, evet. Amacımız da tam olarak bu aslında. Jung'un penceresinden dine bir bakmak, yani neden din sadece dışarıdan gelen kurallar değil de insan ruhunun, yani psişenin çok temel doğal bir parçası. Ve belki daha da önemlisi bu bireyleşme dediği şeyle, yani kişinin kendi bütünlüğüne, tam potansiyeline ulaşma süreciyle din nasıl birleşiyor? Jung için din adeta psişenin kendiliğinden gelen bir sesi gibi.
Bu yaklaşım gerçekten de alıştığımızdan farklı. O zaman e, Jung'un psişe dediği o yapıyı biraz daha açalım mı? Nasıl bir model çiziyor bize? Karmaşık mı?
Biraz karmaşık görünebilir başta ama temel mantığı var. Jung, psişeyi şey gibi düşünüyor, hani bilinçli zihnimiz var, bir de onun altında çok daha geniş, derin bir bilinç dışı alan var. Katman katman.
Evet, o bilinç dışını duyuyoruz sık sık Jung bağlamında.
Aynen. Özellikle de kolektif bilinç dışı dediği katman çok kritik. Burası hani sadece bizim kişisel deneyimlerimizle oluşmuyor. Tüm insanlığın ortaklaşa sahip olduğu doğuştan gelen evrensel imgeler, semboller ve temalarla dolu bir alan. Jung bunlara arketip diyor.
Arketipler, yani hepimizde olan ortak kalıplar mı?
İnanıp inanmamaktan bağımsız. Yani herhangi bir kişisel dini deneyimden önce bile psişemizde var olan temel bir yapı taşı, bir potansiyel, doğuştan gelen bir imge eğilimi diyelim.
Hmm, yani Tanrı imgesi diyorsun. Tanrı'nın varlığı tartışması değil bu.
Kesinlikle. Jung burada teolojik bir iddiada bulunmuyor, daha çok psikolojik bir tespitte bulunuyor. Bu imgenin, bu potansiyelin psişemizde kaçınılmaz olarak var olduğunu söylüyor. Kültürler, kişisel yaşantılarımız falan bu temel arketipi farklı şekillerde ifade ediyor, renklendiriyor sadece.
Anladım. Peki din ile bu psişe yapısı arasındaki bağlantıyı nasıl kuruyor tam olarak? Madem Tanrı arketipi içimizde var,
İşte orası kilit nokta. Jung için din en temelde psişenin doğal bir fonksiyonu.
Yani kendiliğinden ortaya çıkan bir süreç. Özellikle modern insanın yaşadığı o bilinçle bilinç dışı arasındaki bölünmüşlüğü, kopukluğu giderme ve bir bütünlüğe ulaşma çabasının bir ifadesi. Psişe kendi kendini dengelemeye çalışıyor aslında.
Nasıl yapıyor peki bunu? Yani din bu dengelemeyi nasıl sağlıyor?
Semboller aracılığıyla. Din, diyor Jung, sembollerin dilini konuşur. Rüyalarımızdaki o tuhaf imgeler, mitolojik hikayeler, dini ritüellerdeki o hareketler, semboller. Bunlar hep bilinç dışının derinliklerindeki anlamları, o arketipleri ve hatta o tarif etmesi güç tanrısal deneyimi ifade etme biçimlerimiz.
Yani semboller bir köprü gibi mi? Bilinçle bilinç dışı arasında.
Aynen öyle. Bilinçli aklımızın tam kavrayamadığı şeyleri semboller aracılığıyla deneyimliyor ve anlamlandırmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla din sadece dışsal dogmalar değil, çok derin içsel bir deneyim alanı aynı zamanda. Bir anlam arayışı.
Hmm. Peki ya o numinous dediği şey? O da bu deneyimle mi ilgili? Kulağa biraz şey, gizemli geliyor, huşu uyandıran falan diyorlar.
Evet, evet, numinous deneyimler tam da bu içsel tecrübenin zirve noktaları gibi. Jung bunu Rudolf Otto'dan alıyor ama kendi sistemine entegre ediyor. Yani kişiyi derinden etkileyen hem bir çekim hem de bir ürperti hissettiren, akıl sır ermez gibi görünen ama çok güçlü, dönüştürücü deneyimler bunlar. Huşu ve gizem duygusu uyandıran anlar.
İlla bildiğimiz anlamda dini bir figürle mi ilgili olmak zorunda bu?
Hayır, hiç de değil. Doğada muazzam bir manzarayla karşılaşmak, sanatsal bir yaratım anı, çok derin bir rüya. Bunlar da numinous olabilir. Önemli olan kişinin o an psişenin derinlikleriyle, kolektif bilinç dışıyla güçlü bir temas kurması ve bunun dönüştürücü etkisi. Jung'a göre bu deneyimler dini duygunun kaynağında yatıyor aslında.
Çok ilginç. İşte sanırım tam bu noktada bireyleşme kavramı daha da yerine oturuyor, değil mi? Bu içsel deneyimler, semboller, arketipler, hepsi bu sürecin bir parçası mı?
Kesinlikle bireyleşme, individuation, Jung'un belki de en merkezi kavramı. Kişinin hani kendi eşsiz bütünlüğüne ulaşma süreci. Sadece bilinçli benimiz değiliz çünkü. Bilinç dışımızda farkında olmadığımız, bastırdığımız ya da henüz geliştirmediğimiz yönlerimiz var. Jung bunlara gölge diyor mesela. O kabul etmek istemediğimiz karanlık yönlerimiz.
Gölge. Evet, onu da duymuştum. Başka neler var? Ee, anima, animus falan.
Aynen. Anima, erkeğin içindeki bilinç dışı dişil yön, animus da kadının içindeki bilinç dışı eril yön. Bunlar da önemli arketipler.
Bireyleşme, işte tüm bu parçalarla bilinçli ego, gölge, anima, animus ve diğer arketiplerle yüzleşmeyi, onları anlamayı ve bütünleştirmeyi içeren bir yolculuk.
Yani bir nevi kendin olmak ama tam anlamıyla, tüm parçalarınla birlikte.
Tam olarak bu. Ömür boyu süren doğal bir psikolojik gelişim süreci bu aslında. Hani bir meşe palamudunun içinde bir meşe ağacı olma potansiyelinin olması gibi. Hedef ne? Hedef, kendilik self arketipine ulaşmak.
Kendilik. O ne demek?
Kendilik, psişenin merkezi ve bütünlüğü. Hem bilinçle hem de bilinç dışı tüm yönleri kapsayan denge noktası. Jung bunu genellikle daire, mandala gibi evrensel sembollerle ifade eder. Bireyleşme yolculuğunun nihai amacı bu bütünlüğe ulaşmak.
Peki din ve o sembolik dil bu bireyleşme yolculuğunda nasıl bir rol oynuyor? Yardımcı mı oluyor yani?
Çok önemli bir rol oynuyor Jung'a göre. Din ve onun sunduğu semboller, mitler, ritüeller, kişinin kendi iç dünyasıyla, gölgesiyle, anima animusuyla ve daha da derindeki kolektif bilinç dışıyla bağlantı kurması için bir harita, bir rehber gibi işlev görebilir. Mesela birçok dindeki kahramanın yolculuğu miti aslında bireyleşme sürecinin sembolik bir anlatımıdır. Zorluklarla yüzleşme, karanlıkla savaşma, hazineye, hazineyi bulma, yani kendiliği gerçekleştirme, bunlar hep psişik süreçlerin yansımaları. Din, bu zorlu içsel yolculukta bireye anlam ve destek sağlayabilir, parçalarını bütünleştirmesine yardımcı olabilir, psişik bir denge kurmayı kolaylaştırabilir.
Bu yaklaşım Jung'u akıl hocası Freud'dan ayıran temel noktalardan biri galiba, değil mi? Freud dine pek sıcak bakmıyordu sanki.
Nevroz belirtisi, çocukluktan kalma bastırılmış arzuların, özellikle de baba kompleksinin bir yansıması olarak görüyordu. Bir tür yanılsama hatta.
Evet, bir yanılsamanın geleceği diyordu.
Aynen. Jung ise Freud'un libidoyu, psişik enerjiyi sadece cinsel dürtüye indirgemesine karşı çıktı. Libidoyu daha genel bir yaşam enerjisi olarak gördü ve bu enerjinin sadece cinsellikte değil, yaratıcılıkta, sanatta, maneviyatta da kendini ifade edebileceğini söyledi. Dolayısıyla dini sadece patolojik bir şey olarak değil, bireyin ruhsal sağlığı, anlam bulması ve en önemlisi bireyleşme süreci için potansiyel olarak çok yapıcı, hatta gerekli bir psişik işlev olarak değerlendirdi. Dine çok daha pozitif ve merkezi bir rol verdi.
Harika bir şekilde toparladık bence. Yani özetleyecek olursak Jung'un bakış açısıyla din, öyle sadece dışarıdan alınan dogmatik inançlar değil, aksine insan psişesinin ta derinliklerinden kaynaklanan semboller aracılığıyla kendini ifade eden ve bireyin kendini gerçekleştirme, yani o bireyleşme dediğimiz yolculuğunda çok önemli bir rol oynayan temel bir olgu.
Psişenin doğal ve bütünleyici bir parçası adeta.
Çok güzel özetledin. Evet, Jung'un perspektifi dine gerçekten farklı bir boyut katıyor. Onu statik bir inanç sistemi olmaktan çıkarıp dinamik bir deneyim alanı olarak sunuyor. Peki sevgili dinleyici, madem bu kadar içsel deneyimlerden, sembollerden bahsettik, sana da bir sorumuz olsun. Jung'un tarif ettiği gibi belki organize dinlerin dışında daha kişisel, içsel bir yerden gelen deneyimlerin oldu mu? Belki bir rüyada karşına çıkan çok etkileyici bir sembol, belki doğada hissettiğin o tarif etmesi güç bağlılık veya huşu anı ya da bir sanat eserinin sende uyandırdığı o numinous dediğimiz duygu. Bu tür sembolik veya derinden etkileyen anların senin kişisel gelişim yolculuğundaki anlam arayışındaki yeri ne oldu? Bu anlar sana ne ifade etti, ne fısıldadı, düşündürdü mü hiç?
Evet, bu derin ve kişisel konu hakkındaki düşüncelerini, kendi deneyimlerini gerçekten çok merak ediyoruz. Eğer paylaşmak istersen lütfen aşağıdaki yorumlar bölümüne yaz. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere. O zamana kadar kendine iyi bak, hoşça kal.